Herkese merhabalar. Bugün sizlere harika lezzette keten tohumlu, haşhaşlı, tam buğday unundan baget ekmekler hazırlayacağım. Hamur yoğuracağımız kabın içine 1,5 su bardağı ılık suyumuzu ilave edelim. Suyumuz sıcak olmasın, mayamızı etkiler çünkü. Daha sonra içine bir paket kuru mayayı ilave edelim. Yoksa yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir adet küp şekeri ilave edip aktifleşmesi için, mayamızın erimesi için karıştıralım. Kesme şeker yerine toz şeker de kullanabilirsiniz. Daha sonra içine 2 yemek kaşığı yoğurdumuzu ilave edelim. Yoğurdumuzun çok soğuk olmamasına dikkat edelim. Dolaptan çıkarmış olalım daha öncesinde. Toplamda 4 su bardağı un kullandım. Daha öncesinde 2 su bardağı tam buğday unuyla beyaz unumu karıştırdım. Unu da yavaş yavaş ilave edeceğim. Bir miktar un ilave ettikten sonra üzerine tuzunu ekledim. Biraz karıştırdım.
Kalan unu ilave edip hamuru yoğurma işlemine başlayalım. Hamurumuzu iyice yoğurup toparladıktan sonra üzerine bir kapak yardımı veya bir bezle örtüp ılık bir ortamda 45 dakika bekletelim. 45 dakika mayalanan hamuru elimize sıvı yağ alarak kenarlarından toparlayarak tezgaha çıkaralım. Hamuru unladığınız tezgaha çıkaralım. Şimdi burada biraz daha yoğurma işlemi uygulayacağız. Ekmek hamuru fazla yoğurmayı sever çünkü. Ne kadar yoğurursanız o kadar güzel bir ekmek hamuru elde edersiniz. İçeriye katlar vaziyette hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Yaklaşık bir 5-10 dakika bu şekilde yine yoğuralım. Şimdi baget ekmeklerimizi hazırlamak için hamurumuzu uzun bir şekil verdim. Pözülere ayıracağım çünkü. Hamur kesme aparatıyla bagetlerimizi ben 11 tane baget ekmeği çıkardım. Ona göre parçalara ayırdım. Daha sonra hamurlarımızı pözüler haline getirdim.
Pözülediğimiz hamurlarımızdan alalım. Elimizle açalım. Katlar vaziyette içine katlayarak katlayarak baget ekmek şekillerini verelim. Baget ekmekler için uzun şekiller vermiş oldum. Bir tabağın içine biraz su koyalım. Diğer tarafa da ekmeğimizin üzerine neyle yapmak istiyorsak. Ben keten tohumu ve haşhaş kullandım. İsterseniz susam kullanabilirsiniz, çörek otu kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinize kalmış. Sade de hazırlayabilirsiniz. Baget ekmek hamurunu önce su dolu kabın içine, daha sonra haşhaşa bastırarak koydum. Bakın şeklini aldı. Daha sonra aynı işlemi de yine keten tohumlu olan ekmeklerim için de yaptım.
Baget ekmeklerim hazır arkadaşlar. Mayalanması için üzerlerini örteceğim. Yaklaşık bir 20 dakika 25 dakika bu şekilde bekleteceğim. Mayalanan hamurların üzerine kesme aparatı veya bıçak ile çizikler atalım. Önceden ısıtılmış 220 derece fanlı ayarda ekmeklerimizi 20-25 dakika civarında pişirelim. Ekmeklerimiz pişti arkadaşlar. Ben kahvaltı sofram için ekmeğimin sunumunu hazırladım. Sizlere de göstermek istedim. İster sandviç yapın, isterseniz kahvaltı sofralarınızda bu şekilde hazırlayıp ikram edin. Lezzeti harika. Ben haftada birkaç gün dışarıdan almak yerine artık pandemiden sonra bu ekmeği sıklıkla yapıyorum evimde. Ekmeğimizin iç dokusu harika oldu. Sayfamda paylaştığım, sizlerle paylaştığım çemenimi süreceğim üzerine. Denerseniz gerçekten çok beğeneceğiniz bir çemen tarifi. Denemenizi tavsiye ederim. Vişne reçelinin tarifini sayfamda daha önce sizlere paylaşmıştım arkadaşlar. Vişne reçeli ve çemen tarifimin linklerini aşağıya bırakacağım. Denerseniz yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum.
Sevgili arkadaşlar, bugün size baget ekmek tarifimi paylaştım. Kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Zil butonunu aktifleştirirseniz başka tariflerimden de haberdar olabilirsiniz. Diğer tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.